Evet arkadaşlar. Bugün kart açılımı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bir dakika hemen ayarlıyorum. Şöyle. Ayarlıyorum. Ayarlayacağım şu an. Tamam. Şöyle bir şey yapacağım. Şu an gözüküyor. Açtığımı göstereceğim. Bakın. Şu üç tane ben kart açtım arabada. Ne çıktı? Böyle. Bir dakika koparayım hemen. Bir tane Pedri çıktı. Pedri. Pedri böyle. Bir tane Bale çıktı. Öyle. Hemen diğerini de yırtalım. Bir tane André Silva çıktı. André Silva. Ve dünyanın en iyisi son. Bence bu adam çıktı. Leo Messi. Messi God çıktı. E, şu an göremedim. <laughs> Şuradaymış. Şöyle güçlerine bak Messi'nin. Tamam, bunu buraya koyuyorum. Şuraya. Gözükecek halde. Şöyle Messi'yi buraya koyuyorum. Ronaldo çıkarsa da buraya koyacağım. Benzema çıktı. Şöyle göstereyim. Güçleri de böyle. Ya da bunları alalım şöyle kenara, yoksa gözükmeyecek. Bir tane de Beşiktaş'tan Amartey çıktı. Öyle. Güçlerine bakın. Saldırganlık. Ya bence alabilecek şey değil ya. Bak altmış dört saygıdan top sürme, yetmiş dört, yetmiş iki savunma ve seksen beş puan vermişler. Şaka gibi. E şimdi açıyorum şunu. Bakalım kim çıkıyor. Bir dakika çıkartayım hemen. Bakalım kim çıktı. Evet. Çıktı şu an. Pavard çıktı. Şöyle. Sağ bek. Pavard, Pavard Amartey'den nasıl daha iyi? Bu arada. Pavard nasıl şeyden daha iyi la? Amartey'den. Bir de Ugarte çıktı. Evet dur bir dakika, bir dakika. Evet böyle yetmiş dokuz C F. Böyle.
Evet şimdi aa, bir tane açılmış. Ha, bir tane daha açmıştım. Bir tane Dybala çıkmıştı. Ve Jackson çıktı. Nerede? Gözükmüyor şu an. Şuraya doğru. Bir dakika. Şurada Jackson. otuz tane kart Dybala çıkmıştı. Gösterdim. Şöyle güzel gösterdim. Bakın. Şimdi bir tane daha açıyorum. Şu an. Evet, açtım. Açtım ve kim çıkıyor? Evet, yine aynısı çıktı. Şöyle şey çıkmıştı. André Silva. Ve bir tane daha dünyanın en iyisi çıkıyor. Ama aynı. Yani Lionel Messi. Şey güçleri var. Abi top sürmesi bayağı iyiymiş. Top sürme güzelmiş. Evet, bir tane daha açıyorum şu an. Of. O. Ha. Modric çıktı da. Şuna bakar mısınız? Bir çekildi Modric. Modric çektim. Suzovic doksan dörtlük mü? doksan dörtlük olamaz bu arada ya. Haksızlık bu hocam. Yalan değil mi yani? Modric daha iyi bence. doksan dörtler bayağı bir fazla bence. Açamadım şu an. Bir de şu an Liverpool çok kötü. Acayip kötü. Açamadım ya. Şu an çıkmıyor. Şimdi çıkarmaya çalışıyorum. Heh, çıktı sonunda. Bir dakika. Ya yırtamadım. Şunu sonra alalım. Evet. Ya böyle bir şey olamaz ya. Evet, gördüğünüz gibi. Şöyle bir şey olamaz. Evet, iki tane bir de Fernando Torres çıktı. Şu güçleri var. Evet. Bir tane daha açacağım şimdi.
Ara. Türk çıktı lan. Giroud çıktı. Olivier Giroud. Bir de Herdeboş çıktı Galatasaray'dan. Burada da Galatasaraylılara selam olsun. Yani bir de Avartey çıktı. Beşiktaşlar olsun. Fenerli biri çıktı çıktı. Yine aynı. Bakar mısınız şuna ya? Yine aynı. Giroud bir de. Koydum şöyle kenara. Daha bayağı bir kart var bu arada. Evet. Yine Galatasaraylılara selam olsun. Bakan bu çıktı. Bu ba bakan bu ayrılmadı mı? Bir de Jordi Alba çıktı. Şey yok mu ya? O şey bakan bu ayrılmadı. Galatasaray'da. Yine ayrı ya. Göster. Bakın bakan bu. Bir tane daha bakan bu çıktı. Bir tane daha Jordi Alba çıktı. Bir dakika. Şu an göremiyorsunuz. <coughs> Şaka gibi ya. Aynısı çıkmasa en kötü şey. Kötü oyuncu bile çıksa ona sevinirim ama aynısı çıkmasın. Yeter ki. Evet ve buradan şey Fenerbahçe'ye selam olsun. Szymański çıktı. Burada Avarte'ye fazla puan vermişler. Bir de Ziyech çıktı. Şey şey şeydekini yapmışlar. Chelsea'dekiler. Ee, ama şu an Galatasaray yine selam olsun hocam. Yani, yani Szymański bence Avarte'den daha iyi. Avartey çok puan vermiş. Yine aynısı çıktı. Giroud. Çıkmıştı ya. Bir dakika. Erdoğan. Evet. Şimdi evet, açtım yine. Mendy çıktı. Kaleci. Ve e, Fenerbahçelilere yine selam olsun. Şeyde oynadı ya yine. Yine de Fenerbahçe'de oynadı. Oynayanlara da selam olsun yani. Oyna, oynamışlar o kadar. Yine çıktı. Pedri çıkmıştı.
Evet, yine aynı çıktı. Yine Fenerbahçelilere ve Galatasaraylılara selam olsun. Buradan. Bayağı bir kart açıyoruz. otuz tane aldık. on dakikadır falan açılımı yapıyoruz. Yine aynısı çıktı. Ben de. Ve bir tane daha ki bize. Evet, şöyle düzeltelim. Kamera düştü. Evet. Açıyoruz. Bu arada kartı şöyle görüntüsü. Süper final, orijinal, efsane, o yaşında. Şöyle Arda Güler, Pedri, Sane, Luis Diaz var. Evet, çıkmıştı. Benzema. Bize abartayım. Evet, yine Beşiktaşlar. Ya olsun abi. Bu ne ya? Hep aynısı çıkması sıkıntı abi. Ben onu seviyorum. Yine aynısı çıktı. Dybala. Bir de Jackson. Bence bu da aynı çıkacak diye düşünüyorum. Evet, yine aynısı çıktı. Giroud. Şöyle Giroud çıkmıştı. Hızlıca göstereceğim o yüzden. Aynı çıkarsa hızlıca gösteriyorum. Evet, farklı çıktı bu sefer. Thiago Silva çıktı. seksen beş. Abi ya şaka yapıyorsun oğlum. Abertey ya aynı güç puanı vermişler. Şaka mı? Fabian Diaz bile Abertey'den kötü yani. Bu kartlarda Abertey'e çok fazla puan vermişler. Oraya taktım. seksen beşlik olur mu? Evet, yine aynısı çıktı. Pavard çıkmıştı. Ugarte de çıktı. Mesela aynı çıkarsa ikisi de aynı oluyor. Bir de açıyorum. Şöyle. Göstermeden açıyorum çünkü yoksa açamam. Tam olmuyor. Şöyle. Açamıyorum burada. Şu an çıkaramadım da.
Çıkarıyorum. Evet. Kim çıkıyor bakalım. Evet. Bu sefer farklı çıktı. Ne? Lan Dusan Tadic değil. Amert'e aynı puan vermişler. Burada Fenerbahçelere şey olsun. Selam olsun bu arada. Martial çıktı böyle. Evet, açıyorum. Yine aynısı. Hızlıca Dybala şöyle. Bir de Jackson çıktı. Yine aynısı. Bakalım bu. Bir de Jordi Alba. Evet, yine aynısı. Yine Fenerbahçelere buradan selam olsun. Bir de Galatasaray'lara Ziyech. Şu an Galatasaray'da oynuyor ama Chelsea şeyine koymuşlar. Jackson sonra. Bir de şeyde oynadığını göstermişler. Son iki tane kart kaldı. Yapıyorum. Son iki kart kaldı. Yine aynı. Martial. Bu da Martial. Yani şeyden daha iyi bence yine. Yine Fenerbahçe selam olsun. Martial şeyden daha iyi değil mi lan Amartey'den? Orada hatta seksenlik falan oldu. Uğrate. Bir de Power çıktı. Evet arkadaşlar, bu kadar kartımız, bayağı bir kart açtık gördüğünüz gibi. Şu kart bayağı bir kart çıktı. Ve Ronaldo ile Messi çıktı. En iyileri. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Ee, abone olmayı, like atalım lütfen. Yani bayağıdır bir abone ol, olunmuyor. Bu abone tuşuna basılmıyor. Neden acaba?
Biz o kadar uğraşıyoruz burada. Siz abone olmuyorsunuz. Neden acaba? Sorabilir miyim? Ya yorumlara yazın bunu. Neden böyle bir şey olmadı da? <coughs> Ve şurada. Yani abone gelmiyor artık ya. Ayda bir kere abone oluyor. Neden böyle anlamadım. Gitti. Evet. Şöyle. En iyi kartlar bunlar. Bir dakika, bunu geri gözükmüyor. Evet, bunlar en iyi şeyimiz. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.